Sade.
Sen birinci olmuştun gelininle yarıştığın hafta.
Evet, evet, evet ya.
Tebrik ederim. Aynı şekilde Gülsüm Hanım da geliniyle
Alnımızın akıyla birinci olduk yani.
Evet.
fenomenler, best of'lar demedik boşuna.
Tabağınızı alabilir miyim?
Evet.
Evet, sen ilk defa herhalde tanışıyorsun. Değil mi?
Evet, ilk defa tanışıyorum.
Bu anların hiçbiri senin haftanda yoktu.
Tabaklarınızı alabilir miyim?
Yoktular.
Hep altında, evet.
Evet.
Tamam.
Evet, peki.
Bundan sonra her geldiğimde beş gün geleceğim ya, hep orada oturmak istiyorum. Ben divayım ya, artık uzak yerlere oturamam.
Yok ya, erkek Fatma.
Hayır.
Yakın oturmak istiyorum size.
Nasıl?
Ben divayım artık. Diva böyle başka yerlerde oturamaz. Hep burada oturacağım ben.
Buranın özelliği ne?
Ama ben size yakın olmak istiyorum.
Bana
Evet,
Hepimiz yakın
yakın.
evet.
olmak istiyoruz.
Gözün, gözüm gözünüze temas etsin istiyorum.
Hiç kusura bakma, hepimiz yakın olmak istiyoruz.
Yok, yok, yok.
Bir
Ben böyle
Erkek
dakika bir şey söyleyebilir
oturacağım.
Fatma olan yerde diva miva
miyim?
Neyse bu.
boş.
Heh.
Bir dakika bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle.
Bu, bu yağ nereden gelmiş acaba?
Emine Hanım buyurun. Düdüğünü de almış. Efendim?
Bu yağlar nereden gelmiş? Dökülmüş mü acaba yağlar? Çok yakın oluyor mu diyor da ya.
Öyle mi?
Yağlar?
Yok, Zuhal Hanım'ın ya ihtiyacı yok.
Çok yağlar gelmiş ya.
Gerçekler ortada. Heh,
Estağfurullah, estağfurullah.
Aa.
gerçekler ortada.
Çok hızlılar ya, çok hareketliler maşallah. Çılgın çılgın. Fazlasıyla. Düdük niye çalıyor onu anlamadım. Yapamayınca mı çalıyor acaba bu düdüğü?
Yalnız yani bilmiyorum.
Yarın ola hayrola ya.
Ama Zuhal Hanım on beş kilo verdim, fark etmediniz mi bak?
Yarın ola hayrola dediği gibi.
Bayağı incelmiş, süzülmüşsünüz.
Evet, on beş kilo verdim.
Süzülmüşsünüz.
Pardon Zuhal Hanım, bu bunun incelmiş hali mi?
Bravo.
Vallahi Zuhal Hanım bunun aslında bugün bugün istiyor öyle oynamayı canı istiyor.
Zuhal Hanım, Zuhal Hanım, on nasıl fark edilmiyorum?
Ben onu bunu bilmiyorum.
Bak on beş kilo
Bak oynama.
Şimdi fark ettim.
eridi gitti.
Vallahi erimiş gitmiş yağlar, erimiş gitmiş, harika olmuş.
Evet.
Gerçekten bel falan çıkmış ortaya.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Ya bu bunun erimiş hali yani. Yani bunun be kilolu hali nasıldı onu da bir görseydim.
Yani.
Hmm, öyle mi?
Ee, ben kilomla barışığım.
Öyle mi?
Seviyorum çünkü kilo bana yakışıyor.
Öyle mi?
Herkese yakışmaz. Yakışıyor bana.
on beş kilo da az buz değil yalnız, bayağı gitmiş.
Evet, evet.
Ama bir belli bir süzülmüşlük var böyle bir, evet.
Evet, evet, evet.
Ee, evet siz...
Yemeğe geldik, kilo konuşmasaydık.
Ha.
Yok, ben söyleyeyim dedim yani.
Güzel hanımımız, gelinimiz güzel yemekler yapmış.
Buyurun, size veriyorum söz hakkını.
Onu yiyeceğiz.
Kayınvalide oynuyor ya. Düğüne gelmiş sanki. Çok değişik, enteresan. Bence biraz da sevimli ya.
Tefler, kemerler. Çok mu e, ilgi gördünüz yarışmadan sonra Gülsüm Hanım?
Üsküdar'da yürüyemedim.
Bir tek Üsküdar'da mı? Diğer semtler?
Her yerde, Şişli'de, Kurtuluş'ta, nereye çıktıysam benden sonra çıkanlar hep inşallah biz de Gülsüm gibi birinci oluruz, Gülsüm gibi birinci oluruz dediler.
Hem örnek teşkil ettiniz insan.
Heh, hep öyle dediler.
En çok neyinizi beğenmişler, sevmişler?
Hak eden kazanıyor. Oynamamı. <laughs> Seviyorum oynamayı.
Oynamanızı. Evet.
Şimdi beni düğünlere çağırıyorlar, davetlere çağırıyorlar, sahne teklifi var.
O zaman ha.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur Saadet Hanım.
Şimdi ben e, toruna sünnet yapacağım da böyle çağırsam da böyle böyle yapsam.
Tabii ki gelirim, canı sağ olsun, gelirim, gelirim tabii ki.
Tamam. Tamam. O zaman ben Şişli'ye geçenlerde gittim.
Gelirim, gelirim.
Millet böyle toplanmış çalıyor. Bir de görün bunu oynadılar ya. Ben ne yapayım ya şimdi?
He. Ya
Nerede
Öyle ben
gelirim.
gördünüz?
gördüm Şişli'de.
Senin güzel hatırını mı kıracağım?
Hı. Hı.
Tabii ki gelirim canım benim.
Tamam. Ya ne divalar gördük, ne avukatlar gördük, ne Karadeniz fırtınası gördük. Vallahi Cuma'ya hepsi sönür ama ben sönmedim. Yine de sönmeyeceğim. Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Saadet Hanım.
Siz biliyorsunuz ben temizlik takıntım var.
Biliyorum, evet.
Rica etsem bir mutfağa bakabilir miyim?
Buyurun bakabilirsiniz.
Ah, izin verdiniz mi?
Bakabilir miyim değil mi? Bir de gelin hanım izin verirse.
Buyurun, buyurun.
İzin verir.
Buyurun.
Hepiniz bakabilirsiniz.
Güneş gözlüğü de gene.
Gelin hanımdan izin alın lütfen.
E bir sorarsınız orada da ama kayınvalide
Öyle mi?
Ben de kalkabilir miyim eşlik ederek?
sizin. Siz de gidin Nermin'e. Bence yalnız bırakmayın. Evet, Saadet Hanım tam bir mutfak müfettişidir.
Ama ne kadar yanlış, daha çorbalar bile gelmedi.
Ee, Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Çok yanlış.
Hülya kızım mutfağa bakmaya geldiler.
Buyurun buyurun buyurun.
Ama bu koku ne?
Gelinim temizledi her yeri. Ee, şey galiba sarımsak e, yemeklerde baharatlardan olabilir.
Yani kusura bakmayın, ben bakmak zorundayım. Bende hijyen takıntım var.
Bakabilirsiniz.
Yani bardağımı böyle evden getiriyorum biliyorsunuz zaten.
Olabilir, bakabilirsiniz. Biz zaten sıkıntı yok. Nasıl buldunuz?
İyi, idare eder yani. Süper demesek de idare eder.
İdare eder derken yani çok güzel.
İdare eder derken bilmiyorum, içeri girdiğimde zaten ağır koku vurdu beni.
Yani tezgahımız toplu, yerlerimiz güzel, pırıl pırıl, masamız dersen pırıl pırıl. Daha ne bekliyordunuz yani? O kadar mesela gelinlerimiz var ki izliyoruz.
İdare eder.
Teşekkür.
Yani kötü değil, idare eder.
Teşekkürler.
İyi.
Kimse beni geçemez. Kimse beni geçemez.
Çalkala.
Şimdi bak kimse,
Ayran gelsin de bir çalkalayalım.
Gelsin. Çalkala çalkala kaynana.
ha, kimse benim gibi, pardon, kimse benim gibi çalkalayamaz.
Çalkala.
Böyle alıp çalkalamakla olmuyor.
Aa,
Çalkalamak nasıldır biliyor musun?
Aa, benim şişem.
Çalkala, çalkala. Kimse çal böyle çalkalayacaksın.
o kadar da o kadar da olmaz.
Çalkala, çalkala. Böyle çalkalayacaksın. Böyle şişeyi alıp sallamakla çalkalamak olmuyor.
Hayır, çalkala çalkala kaynana, çalkala, çalkala çalkala kaynana, çalkala.
Ya bizim bugün iyi, iyi, idare eder.
İyi ki temizlemişim. Hemen geldi kayınvalide. Ben geldiğimde çorbalarımı koyarken şöyle baktı, biraz canı sıkıldı benim yaptığımı görünce. İdare eder diyor. Bence gayet temiz, tertemiz. Ha, dağınık bir mutfak görmek istiyordu herhalde. Ben gayet iyi yaptım.
Düdüğümüz var, divamız var, e, hakemimiz var kırmızı kartıyla. Saadet Hanım yine güneş gözlüğü aksesuarlı ve tabii ki aynı bardak ha. Aynı bardak.
Tabii, aa, bu bardak kırılmaz ki.
İyi kırılmamış aylardır bereket.
Ya bu kırılmaz ki. Bu, bu kırılmaz ya ben.
Maşallah. Yedeği mi var yoksa?
Bir de zaten bunlar altı tane oluyorlar ya.
Ha tamam, anladım. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl geçti mutfak kontrolü?
Fena değil.
Rapor alayım.
Toplamış. Ee, bir ağır koku buldum da o da sarımsak kokusu.
Ağır koku.
Aha.
Neyin kokusu olabilir ki?
Neyin kokusu ama anlamadım.
Zar. Neyin kokusu?
Ağır koku dedi. Yani ne dedim, sarımsak falan, baharatlar, yağ falan, tereyağı falan, tereyağı falan erildi ya Zuhal Hanım.
Bayağı bir sanki böyle
Onun kokusu olabilir dedim. Sarımsak.
Yanık malık bir şey yok inşallah.
Yok.
yok yok yanık yok da böyle ağır bir koku.
Yok yok.
Pardon, isim neydi?
Nermin.
Nermin Hanım, ben mutfağıma sokmayacağım. Neden sokmayacağım? Mutfağım dağınık olmayacak. O ayrı bir konu da. Neden sokmayacağım? Çünkü gelinler zaten telaşlı oluyor. Girip de niye onu strese sokayım?
Ya telaşlı oluyor da yani
Neden soktunuz mutfağa?
Ama ben geldim stre...
girmek isteyeni de
O zaman
Biz normal bir bayanlar bile
mecburen girsin ya.
o zaman hanımefendi niye kabul etti?
biz biz yapıyoruz. Bizim mutfağımız bile.
Geline o zaman güvenmiyorsun.
Ama ben kendime güveniyorum.
Bak bak güvenmiyorsun o
Sen bilirsin.
Gelinime güveniyorum, topladı.
zaman. Hayatım güvenmiyorsa kendi güvenmiyor o zaman.
Arkadaşlar bakmak istedi, buyur gel, bakabilirsin
Geçebilirsin.
Ama ben size bir şey
dedim.
Pardon Saadet Hanım, bu laf size daha çok çünkü gir...
söyleyeyim mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Gelinine güveniyorsan
o ilk yarıştığında böyleydi.
Hah.
orada bir sorun yok. Ben zaten geline orada kötü bir şey de söylemedim.
Evet.
Yani mutfağına baktım.
Ya ben kendime sonuna kadar güveniyorum.
Aha.
Sonuna kadar, ama biz mutfakla yarışmıyoruz.
Hı hı.
Yemekle yarışıyoruz.
Ama ben hijyen takıntım var bak. Ben oranı görmesem şu an tadamam yani bu yemeği.
Zaten bu program hijyenli bir program. Mutfağa girmeye hiç gerek yok.
Aha. Biliyoruz, so güvenimiz sonsuz zaten.
Her gün gösteriyoruz.
Aynen.
Canım
Koronavirüslere şey o diye her
Aynen.
benim, o zaman güvenmiyor.
gün yani.
Doğru söylüyorsun.
Aynen.
Hijyeni takip ediyor bu
Bravo.
Güvenmiyor o
program
Sen gelinine
zaman.
yani.
güven, beni de mutfağa bırak.
Heh.
Çünkü ben yemeğe tadmam lazım.
Yok, bur bizim mutfaklarımız bile buradan temiz değildir inanın.
Hep uzak mı kaldık sence alabilirler mi?
Bir mutfağa bakayım dedim. Ama kötü de değildi Allah için. Gülsüm Hanım ben sokturmam dedi ya. Demek gelinine güvenemedi. Ama yani ben giririm. O sokturmasa bile ben giririm. Girmesem de demek ki ona göre puan veririm. Demek ki mutfağına güvenmir.
Ya benim mutfağıma da ben sokmayacağım kimseyi. Ben e, gelinimin mutfağını görmesini istemiyorum. Ben geçen sefer de sokmadım, bu sefer de sokmayacağım.
Ben biraz önce ağır koku dedim ya.
Evet.
Zaten ağır koku bunda.
Ha, buldun kaynağını.
Evet.
Tarhana'da.
Sanki böyle taranada ağır koku var. Ee, bir de tadında tadı yok, tarhanadan da tereyağından değil bu koku.
Tereyağı yaptım, üzerine reyhan var.
Bir de e, zaten tuzu da az.
Hı.
Beğenmedim yani.
Aa.
Bir de çok basit yani çorba.
Kuzum çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Bunu
Hayda.
Sadece biraz, çok biraz az bir şey, biraz kalın olmuş.
Basit değil o.
Çok ellerine sağlık, çok güzel, mükemmel.
Afiyet olsun. Teşekkür
Çok
hmm, biraz
ederim.
güzel kızım.
ağır buldum ya kokusunu.
Çavuşumuz beğendi ama Ayşe Fatma.
Evet, ben her şeyi beğenmiyorum
Ben beğenmedim.
Ama normalde bu kurutma olmadığı için
yani.
Kurutma değil bu,
Ha.
Hmm.
yaş.
yaş tarhana olduğu için öyle koku ondan.
Ha.
Tereyağıyla ben ayrıyetten soteledim onu.
Gördün ben sanki dedim ki nem nem bir şey olur ya böyle
Yok.
Nasıl bir koku alıyorsun?
koku verir.
Tarif et bize.
Yo, tarhana bu sonuçta. Sütle yapılan bir şey.
Bende bir koku takıntısı da var.
Yoğurtla mı yapmışsın kızım?
Yoğurt, süt, azıcık da süt koydum biraz koyulaşsın diye.
Atıyorum bak bir bezi böyle e, nem halinde bırakıyorsun ya,
Şeker koyuyoruz.
Evet.
sonra koku gelir ondan. Bu şekilde yemin ederim koku gördüm.
Başka koku alan var mı?
Ay öyle yapmayın.
Çorba ben yapabilir miyim?
O kokuyor, bu kokuyor demeyin. Çok güzel olmuş.
Bir saniye Emine Hanım'ı dinleyin, pardon.
Biraz kalın olmuş mu ya? Baş...
Ben bir şey demedim ki, ben olanı dedim yani, bana gelen kokunu.
Hı. Koku hiç bana gelmedi Zuhal Hanım.
Şu an koku.
Geldi mi size koku filan?
Koku gelmedi diyor Emine Hanım.
Bana da gelmedi.
Size geldi mi Gülsüm Hanım?
Tereyağı kokuyor çorba.
Tereyağıyla.
Kokusu o.
Tereyağlı yapılıyor.
Ee, bana göre biraz yağı fazla olmuş.
Hmm.
Bir de biraz pötürlük kalmış, o kadar. Başka bir şey yok.
Hmm.
Tuzumuzu gayet
Taneli biraz diyorsun.
Ee, özür dilerim ama yar, e, yarmadan yapılıyor bu.
yerinde. Evet. Tamam.
Amasya usulü yarmadan. Daha kalın, onu biz blenderdan geçirdik.
Tamam. Biraz yağ fazla olmuş.
Bir saat pişti o.
Tuzumuzu yerinde yani.
Tamam. Doğrudur belki.
E biraz ılık oldu çünkü konuştuk, soğudu normal
Evet.
Teşekkür ederim. Onu
Yok, su
olarak. Evet. Heh,
Sıcaklığı güzel.
söyleyebilirsiniz zaten.
Çok
normal oldu. Heh.
sıcaklığı güzel.
sıcaklığı güzel.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Siz de dinleyelim.
Ee, çorba güzel, beğendim. Sıcaklığı iyi.
Teşekkür ederim.
Bir hafif yağısı biraz fazla. Koku koku dediğimiz tereyağının hakiki e, sade tereyağı olduğu için bir koku var tereyağda. O da tereyağının özelliğidir diye düşünüyorum. Ee, çorba, tarhana çorbası bildiğimiz ekşi, tereyağlı.
Evet. Tereyağı.
Ee, biraz tabii çorba.
Soğan koyuyorum, sarımsak koyuyorum ben. Şeker koyuyorum, az süt koyuyorum.
Yaş tarhana çorbası içen var mı aranızda biliyor musunuz yaş?
Yaş tarhana çorbası
Ben hiç içmedim.
İşte bu ilk kez içiyor.
ben de içmedim. İlk defa içtim.
Hı, beğendin mi?
Beğendim. Güzel sıcaklığı, tarhana çorbasının sıcak olması e, önemlidir.
Hı.
E, güzel, biraz tuzu eksik. Aa,
Güzel yani.
Evet, tuzu eksik kısmına ben de katılıyorum Hülya'cığım. Biraz tuzu e, az kaçmış. Bir de e, yağını eritiyorsunuz ya, yakıyorsunuz ya biberle, naneyle falan. Şimdi bu yağı ya böyle çok az böyle gezdireceksin üstüne. Yani bütün çorbanın üstünü kaplamaması lazım.
O yüzden biraz fazlaca kokusu
Şey özür dilerim.
Onun için fazla oluyor.
olmuş.
Zuhal Hanım nane değil, sadece reyhan var onda.
İşte reyhan ya da nane ya da pul biber.
Tamam.
Sadece yağını fazla koyuyorsunuz.
Tamam.
Benim takıldığım baharatı değil, yağı.
Tamam.
Yağ bak bütün çorbanın üstünü kaplıyor o zaman. Yani bunun böyle ortasına hani ne ki bir sos olsun üstüne, bir tatlandırsın.
Az.
Ee, ama onun dışında güzel, kıvamı falan güzel.
Afiyet olsun.
Tuzu eksik birazcık. Komple verdim ama tabağa doğru mu verdim?
Fark etmez.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.